Mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla beraberiz. Yine gündemimizde son derece önemli haberler var. Bildiğiniz üzere dün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu H D P'li milletvekili Semra Güzel'le ilgili bir paylaşım yapılmıştı. Edirne'den yakalandığını dile getirmişti. Bugün avukatları yapmış olduğu açıklamada vekilimiz Edirne'ye gitmemiştir, İstanbul'da gözaltına alınmıştır denildi. E, H D P'ler Saruhan Oruç, H D P Grup Başkanı Saruhan Oruç Çağlayan Adliyesi'nde açıklama yapacak. E, ilk önce haberlerimizi sunacağız. Sonra Çağlayan Adliyesi'ne gideceğiz. Oradan da canlı bağlantımız olacak e, sevgili dostlar. Evet, e, ilk önce Rojava haberlerimize başlayalım. Rojava'daki gelişmeleri sizlere aktaralım. Amerika, A B D güçleri Kamışlo'da yeni bir yeni bir üsse konuşlandı. Yeni bir üs kurmuşlar. Evet, bununla ilgili Suriye İnsan Hakları Gözlemevi e, açıklama yapmış. Diyor ki A B D güçleri Kamışlo şehrinde yaklaşık üç kilometre, üç kilometre güneybatısında Nakara köyünde yeni bir askeri üste yerleşti. Buna göre Kamışlo'daki askeri üslerin sayısı üçe yükseldi. E, bunlar da aşağıdaki gibidir diyor. Kamışlo şehrinin yaklaşık dört kilometre kuzeybatısında bulunan Himo köyünde bir üs, Kamışlo şehrinin yaklaşık üç kilometre güneybatısında Kamışlo Havaalanı pistinin bitişinde bulunan Tel Meres bölgesinde de bir üs, Kamışlo şehrinin yaklaşık üç kilometre güneybatısında bulunan Nakara köyünde de bir üs e, oluşturdu. Böylelikle Kamışlo'da A B D'nin üç üssü olmuş oldu. A B D liderliğindeki uluslararası koalisyon güçlerinin Demokratik Suriye güçlerinin kontrolündeki bölgede, bölgelere çeşitli e, çeşitli pozisyonlarda petrol ve gaz sahalarına ve stratejik bölgelerde konuşlandığı Al Omer petrol sahasındaki üssü ise koalisyonun Suriye'deki en büyük üssü olduğunu belirtmekte fayda var diye e, geçmiş. Evet, e, devam ediyoruz. E, işte karşı koalisyon hem e, ortak operasyon da e, düzenlemişler. Demokratik Suriye güçleriyle birlikte, yani e, Rojava'da savaş devam ediyor. İşte karşı e, savaşları devam ediyor. <clears throat> Evet, yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi e, paylaşmış. Diyor ki uluslararası koalisyon güçlerimiz Demokratik Suriye güçleri karadan desteğiyle Doğu Deir Zor kırsalındaki kasabadaki El Havi bölgede bir evi hedef alan bir hava operasyonu gerçekleştirdi. Güvenlik operasyonu sırasında koalisyon güçlerinin evin kiracısı ve Deir Zor kırsalındaki Al-Muhsin kendine başka bir kişi IŞİD hücrelerine ait oldukları gerekçesiyle tutuklanmış. Evet.
Bu operasyon D S K tarafından kontrol edilen bölgelerde özellikle IŞİD'in destekçinin örgütün canlanmasına yardımcı olma çağ-, e, çağrılığının ardından Holkamp'ta başlatılan güvenlik operasyonu paralel olarak gerçekleşmiş. Ayrıca koalisyon güçleri ve Demokratik Suriye güçleri dün akşam gerçekleşmiş olduğu bir diğer operasyonda IŞİD Güvenlik Servisi Al-Hisba Komutanı ölü olarak da ele geçirilmiş. Bunlar önemli gelişmeler. Ee, dediğim gibi e, Semra Güzel'le ilgili dün e, İçişleri Bakanı da. Tamam, Rojava haberlerini kaldır sevgili reji. Ee, Çağlayan'a bağlantımız hazırsa Çağlayan'a bağlanacağız. Ee, dün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, vekili düşürülen Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in Edirne sınır kapısında Edirne'den tutuklandığını, gözaltına alındığını dile getirmişti. Bugün bu konuyla ilgili H D P'nin de çeşitli çeşitli açıklamaları geldi. Hatta, hatta H D P'de çok sert açıklamalar geldi. Vekile ters kelepçe takılarak götürüldü ve maalesef o görüntüler de sosyal medyada e, paylaşılmıştı. Şimdi Çağlayan Adliyesi'ne gideceğiz. Çağlayan Adliyesi'nde e, H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç var.
Yargı e, biraz bu saate kadar sizi beklettik. Fakat e, bizden kaynaklı bir şey olmadığını siz de tahmin edersiniz. Sabah on bir buçuktan beri e, bugün hafta sonu olmasına rağmen ve adliye yoğun olmamasına rağmen e, on bir buçuktan beri burada bekliyoruz. Her zaman bildiğimiz bir senaryo, hava kararına kadar bir karar almamak ve hava karardığında aslında daha önceden hazırlanmış olan kararı almak. Yani ortada hukuk yok, yargı yok, bunu biliyoruz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Diyarbakır vekilimiz Semra Güzel'i gördük. Ee, avukatları e, kendisiyle beraber sorguya da girdiler. Ee, son derece iyi, moralli, e, bütün arkadaşlara ve halkıma selamlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Bunu lütfen iletin dedi. Ee, bizler de e, sizler aracılığıyla bunu halkımıza e, ve bütün H D P'lilere, seçmenlerimize, arkadaşlarımıza iletmiş e, oluyoruz. E, bu saate kadar bekledik. Biraz evvel haberi geldi. Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildiğine dair. Tabii ki biz bunu zaten bekliyorduk, böyle bir şeyi. E, bu dediğim gibi bu hukuksuzluk içinde. Fakat yine ne ilginç olay değil mi? Saatler evvel iktidar yanlısı medya Semra Güzel'in, milletvekilimizin tutuklandığını ilan etti bile zaten. Yani biz biraz evvel bunu öğrenebildik. Savcılığın bu talebi taleple mahkemeye ilettiğini ve şu anda sorguya e, girecek, mahkeme sorgusuna, ama nasıl oluyorsa her zaman bildiğimiz gibi iktidar yanlısı medya tutuklandığını ilan etmiş oldu. Yani önceden hazırlanmış bir senaryo adım adım uygulanıyor.
Şimdi senaryo deyince tabii senaryoyu sadece yargı alanında hazırlamıyorlar. Senaryoyu hazırlayan başka makamlar da var. Sabah bir senaryo hazırlanmış. Kim büyük senarist? Süleyman Soylu. Ne yapmış? Süleyman Soylu kameraları hazırlatmış. Memurlarına görevi vermiş. Ne yapacaklar? Semra Güzel'in burada adliyeye getirilirken, kapıdan girerken ensesinden bastırarak boyunu eğdirmeyi planlamışlar. Senaryo bu. Kameralarda hazır. İki polis memuru zor kullanarak Semra Güzel'in saçını çekiştiriyor. Boynundan bastırıyor. Boyun eğsin de bunun görüntüleri alınsın diye. Senarist Süleyman Soylu. Peki ne oldu? Semra Güzel boyun eğdi mi? Eğmedi. Semra Güzel iki polis memurunun ensesinden bastırmasına rağmen o görüntüyü vermedi Süleyman Soylu. Bak sana bir kez daha söylüyoruz buradan. Ömrü billah Kürt halkının ve Kürt halkını temsil eden siyasetçilerin boyun eğdiğini göremeyeceksin. Ömrü billah diz çöktüklerini göremeyeceksin. Onun için bu senaryolardan vazgeç diye bir kez daha seni uyarıyoruz. Adliye Sarayı'nın önünde bir kez daha uyarıyoruz. Üstelik de Semra Güzel tabii ki bu senaryonun farkında ve bizlere dedi ki biliyorum, gördüm, basın mensuplarını da hazırlamışlar. Benim boyun eğmemi bekliyorlardı, eğmedim dedi. Evet, Semra Güzel de eğmedi boynunu, diz çökmedi. Hiçbir vekilimiz de, hiçbir siyasi temsilcimiz de boynunu eğmedi, diz çökmedi. Halkımız da boynunu eğmedi, diz çökmedi. Bunu görecek bu iktidar ve ne yazık ki bu iktidar bunu gördüğü zaman, aslında bu senaryolarının boş olduğunu gördüğü zaman iş işten geçmiş olacak Süleyman Soylu. Bunu da bir kez daha söylemiş olalım. Şimdi biz kimden bahsediyoruz? Mecliste yüzüne de söylediğim için burada bir kez daha söyleyeyim. Mafya iltisaklı ve irtibatlı bir İçişleri Bakanı'ndan söz ediyoruz. Bütün uyuşturucu tacirleriyle, mafya liderleriyle, usulsüzlük, hırsızlık, yolsuzluk yapanlarla fotoğraf albümü oluşturmuş olan bir İçişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. O İçişleri Bakanı rol çalmaya çalışıyor, rol. Kimden rol çalmaya çalışıyor? Onu kendisine sorun sayın basın mensupları. Dün yaptığı açıklamada Edirne'de yakalandı derken işte rol çalmaya çalıştığı için bu sözleri söyledi. Biz bunu da biliyoruz. Ama rol çalmaya kimlerden çalışıyorsa onlar da biliyorlar onun ne yapmakta olduğunu. Dolayısıyla bir kez daha şunu vurgulayalım.
Hukuksuz bir işlem sürdürülüyor. Aslında tutuklu yargılanmaması gereken vekilimiz ve şu anda vekilliği düşmemiş olan sadece iki dosya için, iki fezleke için dokunulmazlığı kaldırılmış olan vekilimize yönelik bu davranış asla kabul edilemez. En sert biçimde kınıyoruz ve protesto ediyoruz. Vekilliği düşmemiş birine yönelik emniyetin ve onun başındaki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun davranışları asla kabul edilebilir değildir. Yasamaya yönelik çok ağır bir itibar sarsıcı bir operasyondur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Değerli basın emekçileri, biz elbette ki Semra Güzel vekilimizin halkın vekili olduğunu biliyoruz. Elbette ki mecliste yaptığımız savunmaları, savunmasında da çok net ifade ettiğimiz gibi herhangi bir suç işlemediğini biliyoruz. Elbette ki demokratik siyaset konusunda kararlı bir arkadaşımız olduğunu biliyoruz. Onunla dayanışmamızı, ona olan her türlü desteğimizi sürdüreceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz. Ve şundan da eminiz. Eğer Türkiye'de bir hukuk devleti olsaydı, eğer Türkiye'de hukuk ve yargı işliyor olsaydı, eğer Türkiye'de demokrasi zerre kadarıyla olsaydı, Semra vekilimiz yargılandığı zaman o yargılamanın sonucunda beraat ederdi. Ama bugün Türkiye'de demokrasi yok, bugün Türkiye'de hukuk devleti yok, bugün Türkiye'de hukuk işlemiyor. Siyasi baskılarla, siyasi yönlendirmelerle çalışmakta olan bir yargı mekanizması var ve bu yargı mekanizmasının nasıl bir sonuç yaratacağını, nasıl bir karar vereceğini biz şimdiden biliyoruz. Bunu da bir kez daha vurgulamış. Avukatlarının ya da diğer arkadaşların eklemek istediği bir şey varsa onları da e,
Değerli basın emekçileri, e, Saruhan Hocam zaten süreci e, ifade etti. Nasıl, nasıl hukuksuz bir süreçle karşı karşıya olduğumuzu hepiniz görüyorsunuz. E, göz göre göre e, televizyonlara şov yapı, yapılacak şekilde müvekkilimize açıkça işkence yapıldı. Müvekkilimiz adliyeye getirilirken müvekkilimizin müvekkilimize ters kelepçe yapıldı ve bu özellikle İçişleri Bakanı tarafından medyaya e, servis edildi. Biz bu konuda gerekli suç duyurularında bulunacağız. Ama soruşturma savcısına bu konuda bu konuları ifade ettiğimizde soruşturma savcısı suç duyurusunda bulunabilirsiniz dedi. Biz de kendisine görevini hatırlattık. Sizin göreviniz de herhangi bir şekilde bir suçun işlendiğini duyduğunuz anda Cumhuriyet Savcısı olarak harekete geçmek gibi bir sorumluluğunuz var. Gözünüzün önünde sizin elinizde yürüyen bir soruşturmada açıkça işkence yapılıyor ve siz bize suç duyurusunda bulunun diyorsunuz. Bu Cumhuriyet Savcılarının hangi e, saiklerle hareket ettiğiniz kendi başına ortaya koyuyor.
Semra Güzel halen milletvekili. Şu anda e, söz konusu soruşturmada, soruşturmanın gerekçesi olan her iki fezlekenin dışında sorular müvekkiller, müvekkilimize soruluyor. Fezleke'de olmayan, fezlekeyle alakasız olan sorular müvekkillerimize soruluyor. Çünkü her iki fezlekede aslında müvekkile yönelik isnatların oluşması açısından, e, suçun unsurlarının oluşması açısından mümkün olmadığını onlar da biliyorlar. Bunun için müvekkilin e, dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra bir takım gizli tanıklar, bir takım açık tanıkların ifadeleri dosyaya dahil edilmiş. Oysa ki Cumhuriyet Savcısına da biz bunu ifade ettik. Eğer yeni bir suç işlendiğini düşünüyorsanız halen milletvekili olan müvekkilimiz hakkında e, fezleke düzenlemeniz gerekiyor. Bu soruları o şekilde sorabilirsiniz diye ifade ettik. Ancak Cumhuriyet Savcısı bu itirazlarımızı da kabul etmeyerek müvekkile bu soruları da sordu. Yani anlayacağınız aslında kendileri de nasıl hukuksuz bir süreç yürüttüklerini, nasıl, hangi saikle hareket ettiklerini kendileri de biliyorlar. Suç işlediklerini kendileri de biliyorlar. Ama işte görüyorsunuz şu anda e, son dakika bize haber veriyorlar. Müvekkiliniz tutuklamaya sevk edildi. Buyurun gelin müvekkilinizin savunmasını yapın. Yani biz bu yargıdan e, bir şey beklemiyoruz. on sekiz yıllık bir avukat olarak ben bu yargıdan bir şey beklemiyorum. Bu yargının vereceği karar e, iltisaklı bir karardır. Nereyle iltisaklı olduğunu da kamuoyunu takdirine bırakıyorum.
Evet, aslında o görüntüleri izlediğim zaman hatırlarsanız sene doksan dört, yani e, genç arkadaşlarımız bilmez ama sene doksan dörtte H D P Milletvekili Leyla Zana, Orhan Raş, rahmetli Orhan Doğan e, hatırlarsanız Orhan Doğan'ı da aynı şekilde boynundan tutarak baş eğmeye çalıştılar ama başarılı olmadılar. Aynı şekilde e, sevgili İdris Baluken gözaltına alınırken yine kendisine de aynı şekilde e, davrandılar. Ama hiçbir zaman doksan dörtten bu yana hiçbir zaman e, baş eğmediklerini görüyoruz. E, Semra Güzel de aynı şekilde baş eğmedi e, kameralara, senaryolara rağmen. Yani hukuk diyoruz. E, Kürt'e doksan dörtlü, doksanlı yılları yaşatıyorlar. Nasıl Leyla Zana, Orhan Doğan, Hatip Dicle'ye yaşattılarsa şimdi de yıl olmuş iki bin yirmi iki, aynı şeylerle karşı karşıyayız maalesef diyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bu haberimizi de atlayalım. Nane Seli haberine geçelim şimdi. Saç ekmeğini sever misiniz? Ee, Muharrem İnce biliyorsunuz C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olmuştu. Nane Seli.
Arkadaşlar saç ekmeğini biliyor musunuz? Saç ekmeği. Nane sele diyorlar. Bizim Kürtler çok sever. Nane sele diyeceğiz. Muharrem İnce e, biliyorsunuz Babala T V'ye konuk olmuş. Orada bir izleyici bir soru sormuş. Siz Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını talep etmişsiniz diye. Kendisi de kendisine güvenerek çok iddialı bir şekilde şunu söylüyor. Diyor eğer kanıtlayın siyaseti bırakacağım diyor. Kanıtlayın siyaseti bırakacağım diyor. Sonra Halk T V'de Halk Arenası Uğur Dündar'ın sunmuş olduğu programda o e, videosu çıkıyor. Sayın Selahattin Demirtaş'ın özgür kalması gerekir diyor. Bunlar saç ekmeği, saç ekmeği. Bunlar nane seyledir. Seçim zamanında, seçim zamanında Kürtlerin oyuna muhtaç oldukları için Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın. Ama seçim bittikten sonra işleri bitti ya, kazanmadı ya. İşleri bittikten sonra Selahattin Demirtaş'ın ben özgürlük istemedim. Serbest bırakılsın demedim. Vallahi billahi siz nane seylesiniz. Siz nane seylesiniz, saç ekmeğisiniz. Ee, Kürtçe bilmeyenler için de söyleyeyim sevgili dostlar. Nane seyleyi ben çok severim ama bu kadar da olmaz be kardeşim ya. Bu kadar da olmaz. Bir haberi sizlere aktarayım sevgili dostlar. Evet, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce geçen günlerde Oğuzhan Uğur'un sunumuyla ekrana gelen mevzular e, açık mikrofonun konu oldu. Soruları yanıtladı. Programda bir soruya cevap, cevaben Demirtaş bırakılsın demedim. Kanıtlayın, siyaseti bırakarım diye İnce'den daha önce H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş serbest bırakılsın dediği ifade ortaya çıktı. Evet, serbest bırakılsın diye cümleyi getir, siyaseti bırakıyorum demiş. Evet, serbest bırakılsın diye demiş. Video e, oynatamıyoruz çünkü telif haklarından dolayı oynat, oynatamıyoruz. E, bakın Tele bir, Tele bir videosu <laughs> ortaya çıkmış diyor. Arkadaşlar bunlar gerçekten saç ekmeği ya. Ya siyaset yapacaksan dürüst olun, dürüst. Türkiye'de siyaset böyle yürütülüyor işte. Maalesef doğru gerçeği halka açıklayanlar cezaevinde, cezaevinde tutuluyor. Ama halka yalan söyleyen, bir oy uğruna yalancı olan insanlar, saç ekmeği olan insanlar, nane seli olanlar, iki yüzlüler alanda, meydanda dolaşıp Türkiye'de siyaset yaptıklarını dile getiriyorlar. Dile getiriyoruz kıymetli dostlarımız. Vallahi acı, acı bir durum. Ben acıyorum bunlara ya. Bunlar zavallı, zavallı. Gerçekten bunlar zavallı. Aynı şekilde hatırlarsanız Muharrem, e, Muharrem İnce diyorum. Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Van'da bir vatandaş diyor ki Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz. İşte sosyal medyaya, haber kanallarında e, Mansur Yavaş inşallah demiş diye. Ondan sonra belediye resmi kaynakları açıklama yaptı. Belediye başkanımız inşallah demedi. Ya bunlarla mı siyasete gireceğiz? Bunlarla mı yürüyeceğiz? Ben şunu da söyleyeyim sevgili dostlar.
Ben şunu da söyleyeyim. Sizler e, bu Babala T V biliyorsunuz Gergerlioğlu oraya katılmıştı. H D P'lere bakış açısını gördünüz değil mi? H D P'lere bakış açısını gördünüz. Aslında orası Millet İttifakı. O H D P'li milletvekili soru soranlar Millet İttifakı'nın düşüncesiydi. Millet İttifakı kazanırsa, C H P'dir, bilmem İYİ Parti'dir kazanırsa bizi yönetecek akıl onlar. Bakın bizi yönetecek kişiler onlar. Aynı şekilde A K P'den hiçbir farkları kalmayacak. Hatta A K P'den bile daha kötü olacaklarına inanıyorum. A K P'den daha da kötü bir şekilde bizi yöneteceklerine inanıyorum. Niye? Çünkü saç ekmeği kardeşim bunlar. Nane seyredir bunlar. Ne dediklerini bilinmiyor. Gerçekten bilinmiyor. Ee, ben Kemal Kılıçdaroğlu'yu onlarla aynı şeye koymuyorum. Çünkü gerçekten son zamanlarda yapmış olduğu açıklama e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, hani belki faaliyette bir şey yok ama söylemleri güzel. Onu söylemek bile cesaret. Ama e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortakları, Millet İttifakı ortaklarına ben hiçbir zaman güvenmedim, güvenmeyeceğim de onu da söyleyeyim. Evet, Nane Seli dosyasını kapatalım. Nane Seli dosyasını kapatalım ve diğer C H P diyelim sevgili dostlar, bir araştırma şirketi, araştırmacılar e, C H P'nin H D P seçmeniyle kurduğu sıcak diyalog bölgede ivmesini artırdı demiş. Türkiye Raporu Genel Direktörü Can Selçuklu ve araştırma, araştırmacı Reha Ruvaioğlu Artı T V'de yayınlanan Hayri Demir'in sunduğu güncel programa konuk olmuş. Programda erken seçim tartışmaları altılı masa ve H D P konuşulmuş. Diyor ki oyları artırdığını söylüyor sevgili dostlar. Hani ben bu haberi çok şey yapmayayım. Ee, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, söylemleri, gerçekten söylemleri değerli buluyorum. Hani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemlerini değerli buluyorum ama e, faaliyet istiyorum ben. Hani normal bir faaliyet görmesini istiyorum. Bak mesela bazı söylemleri bile, bazı söylemleri bile e, oylarını artırmış. Oylarını artırmış. Çünkü Kürtler hukuka, adalete o kadar adaletsiz görmüşler ki birisi adaletten söz ettiği zaman inanmak istiyorlar. Kürt halkı inanmak istiyor. İnanmak istiyor kardeşim, yeter artık. Yıllardır Kürtler eziyet çekiyor. Diyarbakır'daki görüntü. Bir çuvalın, e, bir çuvalın içine evladının kemiklerini vermişler. Sürekli Kürtlere zulüm yapıldığı için, adaletsizlikler olduğu için Kürtler gerçekten artık bir kırıntı bile olsa, bir kırıntı bile olsa adalet şeyi duyduğu zaman seviniyor, mutlu oluyor. Evet Gökdemir abi, ben de icraat. Ee, iyi konuşuyor ama icraatlarını da göreceğiz. İcraatlarını da göreceğiz. Yorumlarınızı da görüyorum.
Diyor ki Kürt bölgesinde yaptığı gözlemlere dayanarak seçime ve altılı masaya dair değerlendirmede bulunan araştırmacı Reha Ruvaioğlu, C H P'nin yükselen bir ivmesi var. Bunu elbette açıklamak için çok fazla faktörümüz var. Bir tanesi iki bin on sekizde bu yana C H P'nin H D P seçmeniyle kurduğu sıcak diyalog, iki bin on dokuz seçiminde H D P'nin batıda C H P'li belediye başkanı adayı desteklemesi, C H P'li adayların belediye başkanlığı kazanması ve C H P bu ilişkiyi sürdür, e, sürdüre gelmesi dolayısıyla şöyle bir hikaye çıktı ortaya diyor. Bugüne kadar Kürt meselesi, Kürt meselesine pek e, söz söylememiş ve Kürtlerin hafızasına daha çok iyi bir yer olmayan C H P bu hafızayı değiştirmeye yönelik yeni demokratik bazı gelişmeler yaşıyor. Bu da Kürt seçmenin tarafından takdir ediliyor. Elbette C H P'nin özelde H D P seçmene yönelik hedefi Cumhurbaşkanı seçiminde mümkün olan oyun tamamı, e, oyunu tamamını almak, ama bu gördüğümüz kadarıyla sadece Cumhurbaşkanı değil, milletvekili seçiminde de C H P önemli bir oy desteği dönüşmüş durumda ifadesi kullanmış. Yani dediğim gibi e, söylemler güzel, icraat, arkadaşlar icraat, icraat güveniyor musunuz? Bir anket yapalım. Şu anda bu yayını izleyenler bir anket yapalım. Anketi yapmadan önce Facebook'tan bizi izleyenler bir paylaş, beğenelim, bir anket yapalım. C H P sizce Kürt sorunu çözebilir mi? C H P Kürt sorunu çözebilir mi? Yorum kısmında evet veya hayır arkadaşlar. Evet veya hayır merak ediyorum. Bakalım e, halkımız ne diyor? Çünkü anket şirketleri farklı. Aslında dün ben kendi Instagram hesabımda çok güzel bir ironi bir video paylaşmıştım. E, röportaj adam çok güzel bir e, on saniyelik bir video yapmış. Sokakta yürüyor. Sokakta yürüyor. Bir tane diyor ki bir anketör geliyor, diyor ki biz anket yapıyoruz. E, diyor tamam buyur, diyor hangi partiye oy vereceksin diye. Parti ismi sormadan isim soy isim yazıyor. Sonra diyor ki kardeş hangi partiye oy vereceğim? Diyor orasına sen karışma, biz yazarız. Yani anket şirketleri gerçekten <laughs> bu şekil e, yapılıyor. Şu anda bu şekil yapıldığına inanıyorum. Çünkü gerçekten H D P seçmeninin e, olduğu bölgelerde anket yapmıyor ve H D P seçmeni biraz çekiniyor. Evet, yorumlar geliyor. Bir sürü kişi hayır, hayır, hayır. E şimdi C H P'nin C H P'nin kendi sorgulaması lazım. Yorumlarda siz de görüyorsunuz. Şimdi ben bunu söylediğim zaman insanlar bana diyor ki Metin Güneş'ten abartıyorsun. Ee, bir sürü kişi mesela bana özellikle şey diyor. Bugün e, bir video paylaşmıştım. E, bir sürü altı yedi kötü yorum var. Yorumlarda şunu söylüyorlar. Metin Güneş sen Millet İttifakı'nı kötülüyorsun. Ya kardeşim Millet İttifakı elle tutulacak bir şey yapsın. Kötülemeyelim. Kötüleme değil, eleştiri yapıyorum. Doğru yolu bulmalarını istiyorum.
Doğru yolu bulmalarını istiyorum. Mesela bakın. Hayır, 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 hayır. Şu anda hayırlar havada uçuşuyor. E, C H P'nin bunları gördüğü zaman kendine bir çekin, yani bir soru sorması lazım. Öz eleştiri vermesi lazım. Biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama halk bize güvenmiyor. Halk bize inanmıyor. Mesela en basiti biraz önceki haberde Nane Seri dedim, Muharrem İnce. Halk inanmıştı, halk güvenmişti. Söylemlerine inanmıştı. Selahattin Demirtaş'ın söylemlerine inanmıştı. Seçim bitti, ne oldu? İcraat hemen nane seli. Saç ekmeği gibi yön değiştirdi. Ben öyle bir şey demedim. Siyaseti bırakacağını söylüyor. Hodri meydan. Şimdi senin videon ortaya çıktı. Siyaseti bırakman gerekir. Bırakır mı? Bırakmaz. Koltuk tatlıdır. Koltuğu seviyorlar. Halk için hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece sadece kendi menfaat çıkarları için mücadele ediyorlar. Evet. Oy, oy. Vallahi hayırlar havada uçuşuyor sevgili dostlar. Hayırlar havada uçuşuyor. Tamam sevgili izleyici, bir acı haberimiz de var Batman'la ilgili. Memleketime biraz gidelim. Memleketim Batman'da maalesef feci bir e, olay yaşanmış, bir kaza yaşanmış. Batman'ın gerçekten feci kaza, yamaç paraşütü yapan Emin Çoban ve Ali Özkan yelken kanadı karayoluna düşmüş. Gercüş ilçesi Ayrancı Tepesi'nde öğlen saatinde yamaç paraşütü yapmak için havalanan Emin Çoban, Ali Özkan kısa süre sonra bilinmeyen nedenle karayoluna düştü. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve polis sağlık ekibine sevk edildi. Yaralı paraşütler Çoban ve Özkan ilk müdahaleler ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tedaviye alınan her iki yaralı da doktorların tüm çabalarına rağmen e, kurtarılamamış, yaşamını yitirmişler. Bu da Batman'daki hasta e, haberimiz sevgili dostlar. Evet, valla iyi ki anket yaptık ha. Hayırlar havada uçuşuyor. Evet. Arkadaşlar bu ara e, Facebook'tan bizi izleyenler ve YouTube'dan bizi izleyenler anketlere ağırlık vereceğiz. Sokakta millete hangi partiye oy vereceksiniz, hangi e, Cumhurbaşkanı adayınız kim olmasını istiyorsunuz? Bunlara ağırlık vereceğiz. E, gitme, gideceğimiz yerleri öncesinde bir iki gün önce de sizlere bildireceğiz. Ankete de katılmak isteyen buyursunlar, gelsinler. İstanbul'da olacak. Anketlerimiz İstanbul'un çeşitli semtlerinden olacak. Onu da söyleyeyim. Bugün mesela Facebook'ta e, Kemal Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye bir anket yaptık. E, Bakırköy Meydanı'nda, Bakırköy Meydanı'nda e, gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'ya aşırı e, oy geldi. Ayrıca e, Selahattin Demirtaş'ı sormadığımız halde, Selahattin Demirtaş'ı sormadığımız halde ankette iki tane Selahattin Demirtaş'ın da oy da gelmesi, o da gerçekten tuhaf. Evet sevgili dostlar, Elimizden geldikçe sizlere kaliteli haberleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Sesiniz olmaya çalışıyoruz. Bunun için e, sosyal medya yasası meclis açılır açılmaz gündeme gelecek. Sosyal medyamıza erişim engeli gelebilir, komple de kapanabilir. Bunun için biz kendi platformumuzu kurduk. Halkımız habersiz kalmasın diye Duruş Haber adında bir uygulamamız var. Bütün akıllı cep telefonlarda rahatlıkla Duruş Haber'i yükleyebiliyorsunuz. <clears throat> Duruş Haber'i şu şekilde arkadaşlar. Duruş Haber'in logosu şu şekil. Tarafsız, güncel, e, objektif haberleri ulaşmak istiyorsanız Duruş Haber uygulamasını muhakkak muhakkak indirmeniz gerekir diyorum. E, bu akşam da geldik bir programımızın daha sonuna. Yarın akşam saat yirmi otuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Hatire ve hamiya. Şebab bine hoş evanlı.